Gebelik belirtileri nelerdir? Gebe olduğunuzu anlamanın en basit yolu elbette ki yaptıracağınız kan testidir. Ancak vücudunuzun vereceği sinyallerle de gebe olup olmadığınızı anlayabilirsiniz. Bu videomuzda gebeliğin en bilinen belirtilerini sizler için listeledik. Yorgunluk. Hamile kaldıktan sonra vücudunuzun iş yükü artar. Metabolizmanız hem siz hem de bebeğinizin gelişimini desteklemek için daha hızlı çalışmaya başlar. Bu da eskiye kıyasla daha fazla yorgun hissetmenize neden olabilir. Mide bulantısı ve kusma. Çoğu kadın için hamileliğin ilk belirtilerinden biri de mide bulantısı ve kusmadır. Bunun nedeni ise tamamen hormonlarınızdaki değişimdir. Sabah bulantısı olarak da adlandırılan bu mide bulantıları aslında günün her saatinde görülebilir. Baş dönmesi. Hamilelik döneminde kan damarlarınız genişlediği için tansiyonunuz düşebilir. Bu da uzun süre ayakta kaldığınızda veya aniden kalktığınızda başınızın dönmesine sebep olabilir. Duygusal dalgalanmalar. Hamileliğinizdeki hormonal değişimler ruh halinizi de etkiler. Hamileliğinizde daha kolay stresli bir ruh haline büründüğünüzü veya daha çabuk sinirlendiğinizi hissedebilirsiniz. Bu duygusal dalgalanmalar oldukça sık görülen gebeliğin belirtilerinden yalnızca bir tanesidir. Adet gecikmesi. Hamileliğin belki de en bilinen belirtilerinden biri de adet gecikmesidir. Ancak her adet gecikmesini hamileliğe yormamalısınız. Çünkü adet gecikmesinin en önemli nedenlerinden biri de strestir. Göğüslerde büyüme ve hassasiyet. Vücudunuzdaki hormonal değişimler göğüslerinizde de bir takım değişikliklere yol açabilir. Göğüs ucu renginiz koyulaşabilir, göğüsleriniz büyüyebilir ve hassasiyetiniz artabilir. Kanama. Halk arasında üstüne adet görme olarak bilinen implantasyon kanamaları da gebeliğin en bilinen belirtileridir. Bebeğinizin rahim iç duvarına tutunmaya çalışmasından dolayı gerçekleşen implantasyon kanamaları regl kanamalarına göre daha koyu ve daha azdır. Akıntı. Hamileliğin ilk anlarından itibaren vücudunuz rahmi çeşitli enfeksiyonlara karşı korumak ve rahim iç duvarını kalınlaştırmak için çeşitli sıvılar salgılamaya başlar. Bu da akıntılarınızın daha fazla olmasına neden olabilir. Hamileliğin en belirgin belirtileri hakkında daha fazla bilgi için açıklamalar kısmına bıraktığımız linke tıklayabilir veya gebe.com'a girerek arama çubuğuna hamilelik belirtileri yazabilirsiniz.